M and I. Hepinize merhaba YouTube izleyicileri. YouTube'da yeni bir bilgi sayfasına hoş geldiniz. Adımız M and I. M and I olarak vizyonumuz sizi bilmediğiniz şeylerle buluşturmak. Peki bu kanalda neler mi var? Bilgi odaklı bir kanal olduğumuz için normal olarak bilgiler. Bugünkü bilgin bölümümüzde sizi Türkiye'yi gelecekte bekleyen felaketlerden bahsedeceğiz. Okumayı ve okutmayı sevdiğimiz için kitap mı? Bu kitap mı bölümümüzde altmış yedi kitabının adının neden altmış yedi olduğundan bahsedeceğiz. Gündemden haberleri kaçırmamanız için gündem mi? Gündem mi bölümümüzde size Amerika'nın Türkiye'ye yaptığı dolar yaptırımına karşı Türkiye'nin yanında duran yedi ülkeden bahsedeceğiz. Teknoloji meraklıları için teknoloji mi? Teknoloji mi bölümümüzde iPhone'un yeni çıkardığı modelinden ve bu modelin herkesin şaşırtan özelliklerinden bahsedeceğiz. Ve son olarak gamerları da düşünerek oyun mu bölümümüz bulunmakta. Oyun severleri de düşündük ve bu oyun mu bölümümüzde dünyanın en ırkçı on bir oyunundan bahsedeceğiz. Bu bilgilerden mahrum kalmamak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bu bilgilerden yararlanabilirsiniz. M and I çok yakında.